S B M'nin ilanını okuduğumda yetiştirilmek üzere M T adayları aranıyordu.
Programın amacının sektöre değer katmak ve biz genç yetenekleri yetiştirmek olduğunu gördüm ve bu beni oldukça heyecanlandırdı.
Sigortacılık sektörünün veri merkezi olduğunu öğrendiğim zaman başvurdum.
I T sektöründe çalışmak istedim.
S B M'nin de bu alanda niş projeler yaptığından dolayı dahi programına başvurdum.
Mülakat linkine tıkladığım zaman açıkçası karşımda bir insan kaynakları yetkilisi ve de belki bir iki çalışan görmeyi umuyordum.
İçerisinde genel müdürümüzün de yer aldığı ve direktörlerimizin de bulunduğu bir yüz, e, görüntülü mülakat süreci geçirdik.
Benim bilgi düzeyimden çok fikirlerime, hedeflerime odaklanmaları benim ayrıca hoşuma gitti.
Ve o an S B M'de çalışmaya karar verdiğimi hissetmeye başladım.
Başarılı bir sonuç alınca insan kaynaklarıyla teklif görüşmesini tamamladık. Akabinde de programa başladım. Program başlangıcında bizler için yoğun bir oryantasyon programı vardı. Hem S B M'yi yakından tanıdık hem de sigortacılık alanında birçok eğitim aldık.
S B M'de her bir M T için bir rotasyon programı var. Burada uzmanından direktörüne herkes size yardımcı olmaya çalışıyor.
Birçok departmanda ve birimde yer aldım. Örnek vermek gerekirse kurumsal çözüm iş zekası, sigorta çözüm geliştirme ve bu departmanlarda da birçok birimde yer aldım.
Programın bana kattığı en güzel şey şirket içerisindeki bütün birimlere dokunuyor olmamız.
Bunun da en büyük artısı aslında bütün bir S B M'nin nasıl işlediğini anlamamız oluyor. Bunu anladıktan sonra da hem oradaki departmanlardaki müdürlerden alınacak feedbackler hem de bizim kararımızla bir departmanda çalışmaya başlayacağız. Ve bu departmanda çalışmaya başlayan bizler S B M'nin genel işleyişini bildiğimiz için bir kurum kültürü inşasına da katkıda bulunmuş oluyoruz aslında.
Ben de şu döneme kadar Sigorta Çözüm Geliştirme Direktörlüğü'nde ve Teknoloji ve Operasyon Direktörlüğü'nde görev aldım. Sigorta Çözüm Geliştirme Direktörlüğü'nde analiz, yazılım ve test süreçlerinde yer alarak tecrübe edinme fırsatı yakaladım. Buna ek olarak da Analiz Müdürlüğü'nde e-Nabız projesinde analiz kısmında yer aldım. Bu da bana oldukça değer kattığını düşünüyorum. Teknoloji Operasyon Direktörlüğü'nde ise aslında S B M'nin ne kadar teknolojik bir şirket olduğunu tamamen deneyimleyerek anlama fırsatı yakaladım.
Dahi Genç Yetenek Programı'nda hepimiz farklı rotasyonlar içerisinde yer alıyoruz. İçinde bulunduğumuz rotasyon dahilinde bulunduğumuz birimle ilk başta bize bir buddy atanması yapıyor ve onunla beraber iş süreçlerini görme, öğrenme ve tecrübe etme imkanımız oluyor.
O gün M T'lerle ortak bir eğitim programımız varsa bu eğitimleri ofis içi ya da ofis dışı alarak tamamlıyoruz.
Bu eğitimlerde S Q L, Java, Excel gibi bazı teknik eğitimler veyahut iletişim ve kurum kültürü gibi bazı soft skill'lere yönelik eğitimler oluyor.
Ama eğer işbaşı eğitimi ise şu an Covid sebebiyle yarı kapasiteli çalışsak bile hem online'da veya ofis ortamında tamamen çalışanların bize destek ve yardım etme süreçlerinde de toplantılara katılıp bize verilen sorumlulukları yerine getiriyoruz.
Pandemi sürecinde olmamıza rağmen hem şirkete geldiğimiz zamanlarda hem de online bağlandığımız zamanlarda buddy'lerimiz bizimle oldukça ilgilendi. Çalışma ortamı bu yüzden gerçekten mükemmel hissettiriyor. Hem rahat hem de çalışma açısından, projeler geliştirmek açısından S B M oldukça önemli bir yer.
Ben yazılım sektöründe çalışmak istediğimden emindim fakat makine mühendisi olduğum için ilk başlarda biraz gergindim. Fakat buradaki insanların yardımseverliğini gördükçe e, bu gerginliği attım.
Şu zamana kadar herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Çünkü karşılaşabileceğimiz herhangi bir soruna zemin hazırlanmamıştı. Biz gelmeden önce S B M'nin ilk programı olmasına rağmen bütün hazırlıklar yapılmıştı.
İşbaşı eğitimlerde eğitimlerle çakışınca burada çeşitli sıkıntılar yaşadık.
Bunları önlemek adına İ K'ya veya kendi mentörlerimize bildirdiğimizde kurum içerisinde ivedi bir şekilde reaksiyon alındığını gördük.
Ben daha önce staj yaptığım şirketlerde gerçekten böyle bir şey görmedim. Bize bu kadar değer verilmesi, fikrimizin alınması, bütün süreçlere dahil edilmemiz benim nazarımda çok değerli.
Dahi programına kesinlikle katılmalarını öneririm. Çünkü S B M veri alanında, veri merkezi olarak iş yaptığından ve çeşitli projelerle aslında vatandaşlara değer kattığından burası çok özel bir kurum.
S B M M T programında gerçekten sizin bilgi düzeyinize değil, hedeflerinize, fikirlerinize ve bunlara ulaşmak için neler yaptığınıza bakıyorlar.
S B M sadece bir I T firması değil, aynı zamanda sadece bir e, sigorta firması da değil. İkisini de aynı anda yürüten, ikisinin de elinde olan bir firma.
I T alanında çalışmak isteyen ve kendini bu konuda geliştirmek isteyen arkadaşlar kesinlikle bu programa başvurmalılar. Ve bence S B M'de çalışmaya can atmaları gerekiyor. Mülakat sürecinin çetin geçeceğini düşünüyorum.
Kendinizin ne istediğinizi, neyi tutkuyla yapacağınızı e, üniversitenizin son yılında belirlemeniz gerekiyor ve mülakatta en çok karşı tarafı, işverenleri, işe alacak insanları etkileyen şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Bizim de burada hiçbirimizin E, teknik bilgisini aşırı derecede ölçmediler. Ondan ziyade ilgimizi, alakamızı ve açıkçası arzumuzu, tutkumuzu önemsiyorlar. Ve bu da beni S B M'ye çeken şeylerden biriydi. Çünkü e, önemli olan gerçekten bir işi ne kadar istediğiniz ve tutkuyla bağlanmak diye düşünüyorum.
Bugünün
Dahileri
Yarının
Dünyası.
Yön veriyor.